Gel Zeliş. Bunu alıyorlar işte. 4 para. 4 değil ya. Ha, 4 mü? Adamların altında kalacak şimdi. Bak bak. Makasını alsaydım iyi olacaktı.
Değerli mi abla?
Vallahi ya. Annen kalsın orada.
Yapmayacaksınız ya. <laughs> Öyle mi?
Yok, yemeği doğrudur Sayın Valim.
Bol bereketli olsun. Amik Ovası Türkiye'nin en önemli ovalarından bir tanesi. Hem verimli toprakları, diğer taraftan da bolluk, bereketli olan hasatları vardır. Biz de bugün ilimizin önemli tarım ilçelerinden bir tanesi olan Hassa'dayız. Hassa ilçemiz özellikle üzüm yetiştiriciliğinde hem ilimizde hem de ülkemizde önemli bir yere sahip. Bizler Türkiye genelinde 13. sıradayız üzüm yetiştiriciliğinde. Ancak Hassa ilçemiz bu sıralamada, yani ilimizdeki sıralamada neredeyse %90'ının yetiştiği, işte bereketli hasatların olduğu bir bölgemiz. Bu sene de geçen seneki kadar yaklaşık yani 100 bin ton civarı bir rekolte bekliyoruz. Tabii bunu yaparken özellikle biraz önce de söyledim, biz her alanda insanlarımıza, üreticilerimize yardımcı oluyoruz ama diğer taraftan da tarımla ilgili de başta desteklemeler, hibeler, onun dışında projelerin bizatihi yürütülmesi noktasında da önemli destekler veriliyor. Burada da çiftçilerimizin sürdürülebilir bir tarım anlayışı içerisinde üretimlerini devam etmeleri bakımından da her tür desteği veriyoruz. Her tür hibeden yararlandırıyoruz. Evet, buyurun.
Elinize sağlık, bereketi de bol olsun inşallah. O kadar büyük ki.